Şu anda Gaziantep'te Ümit Usta'dan Gaziantep'in fırın tatlarını öğreneceğiz.
Evet.
Ümit Ustam, neler yapacaksınız bize bugün?
Bugün ilk başta şekerli börek yapacağız. Antep usulü Antep fıstıklı şekerli börek yapacağız.
Şekerli börek.
Daha sonra Antep'te melengiç ekmeği dediğimiz melengiçten ekmek yapacağız.
Of.
Ondan sonra Antep'in tescillenmiş olan tırnaklı pidesini göstereceğiz size.
Tırnaklı.
Tırnaklı pide. Antep'in tescillediği, yeni tescillediğimiz tırnaklı pidesini göstereceğiz.
Evet, şu anda şekerli börek yapıyoruz. Şekerli börek için malzemelerimiz Antep peyniri, yumurta,
Şekerli börek. Antep peyniri, yumurta, fıstık, Antep fıstığı, şeker.
evet, ve şeker. Malzemelerimiz bunlar. Önce peyniri rendeliyoruz.
Evet. Önce peyniri iyice rendelememiz gerekiyor. Biraz uzun sürüyor ama yediğiniz zaman hiçbir sıkıntı kalmıyor.
İnşallah. Merak ediyoruz. Namını duyduk.
Fıstığıyla, yağlı peyniriyle, yumurtasıyla şekerli bir börek. Katmer tarzı bir şey.
Of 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 diyorum. Ve merakla sizi izliyorum.
Peynirimizi rendeledikten sonra içerisine diğer kıvamlarımızı aktarıyoruz. Antep fıstığımızı, yumurtamız bir tane yeterli olacaktır buna.
Tamam. Bir porsiyon için bir tane.
Bir tane. Şekerimiz yeterince.
Şekerimiz. Bunun yeteceğini nereden anlıyoruz?
Göz kararınca bu.
Tamam.
Bu göz kararınca. Yemeğe bağlı olarak değişiyor bu.
Nurettin Bey de karışımımızı iyice karıştırıyor.
Yani.
Evet, şimdi hamurumuzu açıyoruz bir yandan da. Hamurun içerisinde un, tuz, su ve birazcık da maya var.
Yani.
Az bir şey de maya var.
Evet, hamuru güzelce açtık. Of of of, ilk defa böyle bir pide görüyorum efendim. Bu bence, e, ben buna ne diyorum? Fıstıklı pide.
Ya fıstıklı pide de denilebilir.
Evet.
Ama içinde orijinalimiz olan Antep peynirimiz olduğu için Antep peynirli
Antep peynirli, şekerli,
Antep peyniri.
fıstıklı şekerli börek.
fıstıklı pide. Bana göre, size göre börek.
Yani Antep peyniri olmazsa bunda da olmaz.
Of of of. Evet, peynirli böreğin resimlerini çekiyorum sosyal medya için. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter'sa Dünyanın Tadı. Instagram'da bu güzel resimleri paylaşacağım. Çok güzel gözüküyor. Adeta fıstıklı pide gibi gözüküyor. İçerisinde şeker, Antep fıstığı ve peynir var. Antep peyniri. Evet, şimdi peynirli böreklerimiz Antep usulü. Of of of. Görüntüsü mükemmel. Fıstıklı pide diyorum ben buna. Şekerli, Antep peynirli. Tadına bakıyorum.
Karton gelenleri.
Bir parça bir daha kes de.
Hmm. Tadı var ya.
Mükemmel olur bunun.
Lafı ağzımdan aldınız. Mükemmel. Ee, bunun tek rakibi var.
Katmer.
Katmer.
Başka rakibi yok.
Başka da bir rakibi yok.
Başka rakibi yok. Tek bir katmer var. Antep'in yaptığı iyi bir katmer var.
İnanılmaz lezzetli ama tadı e, katmerden farklı, onu söylemek istiyorum. Çok çok farklı.
Katmer biraz daha ağır olur. Yağlı biraz daha yağ fazla olduğu için ağır olur.
Evet.
Bu ona göre hafif olur.
Bu, biraz, bu daha hafif.
Daha hafif olur.
Ee, ben tadına baktım ve çok sevdim. Bunu şimdi Gaziantep'te yapan, sürekli yapan bir restoran var mı?
Yok, sürekli yapmak isteyenler yanımıza gelecekler, oturacaklar. Burada hazır hemen taze peynir alacağız, rendeleyeceğiz, hemen yapıp vereceğiz kendilerine.
Evet, bu şekilde pidecilere geliyorsunuz ve yaptırıyorsunuz.
Bu şekilde. Bunun çünkü hazırı afiyet olsun.
Ustam elinize sağlık. İnanılmaz sevdim. Gerçekten çok sevdim. Yani böyle bir şey beklemiyordum. Gerek görüntüsü, gerek tadıyla beni şaşırttı. Bayıldım efendim, bayıldım. Evet, şu anda da Gaziantep'in meşhur melengiç ekmeğini yapacağız. Bilmiyorum, daha önce duydunuz mu? Ben ilk defa duyuyorum.
Zaten bu ilklerden biri. Yani Antep'in eski adamlarının bildiği bir şey bu. Melengiç normalde örneğin şu anda e, çoğu kafeteryalarda çerez olarak verilen bir şey.
Hı hı.
Bu çekildiği zaman kahve şekline getirilen bir şey.
Evet.
Antep'in eski adamları ise bizim eski dedelerimiz, atalarımız da bunları hamurla birleştirirdi.
Atalarınız.
Melengiç ekmeği şeklinde açardı. Gevrek şeklinde yerdi. Kuru yalnızca melengiç ekmeğiyle çayı yerdi. Melengiç ekmeğiyle çayını içerdi yanında.
Çok merak ettim.
Asıl Antep'in eski zevklerinden birisi de budur. Şimdi Nurettin ustamız yapsın.
Hadi onu izleyelim.
Siz de bunu bir izleyin.
Evet, hamurun içine melengiçleri koyduk. Hamuru bu şekilde tekrar mı yoğuruyorsunuz?
Evet.
Tekrar yediriyoruz.
Evet. Onu yediriyoruz.
Evet, melengiçleri hamura yediriyoruz.
Evet.
Evet ustam, karıştırdık ve şimdi hamuru tekrar açıyoruz.
Evet, açıyoruz. Şu anda e, karda ol-
Melengeci tek katman ince haline getiriyoruz şimdi.
Of, görüntüsü bir kere yani çok güzel gözüküyor.
Ekmeğin gevremesi lazım çünkü.
Nasıl bir şey ortaya çıkacak çok merak ediyorum. Evet, şimdi fırına atıyoruz melengiç ekmeğini. Melengiç ekmeğimiz pişti. Çıkarıyoruz ve tadına bakalım. Görüntüsü mükemmel. Aa,
Enteresan bir şey yapıyor.
gerçekten enteresan ve çok lezzetli.
Yanına bir de
Melengiçler kıtır kıtır.
O da küçük fıstık yani aslında. O menengiç küçük fıstık.
Evet. Evet, Gaziantep'ler tadıyor şimdi. Bakalım, Gaziantep'ler var orada.
Fıstık esas bunlar o bir de.
Lütfen buyurun.
Yani.
Bu gerçek fıstık.
Ha gerçek evet.
Melengiç biliyorsunuz. Fıstığın haşlanmamış hali.
Hı.
Çok lezzetli. Ne diyorsunuz?
Çok güzel, mükemmel.
Çok sevdim siz.
Çok güzel, çok lezzetli olmuş.
Ne demek? Buyurun siz de. Alır mısınız? Buyurun. Melengiç ekmek biz yaptık.
Siz de buyurun. Buyurun lütfen.
Tamam.
Siz de almaz mısınız?
Hanım kızlarım
Alın lütfen. Olmaz mı? İkram ediyorum.
Hanım kızlarım.
Siz de buyurun.
Sağ ol.
Daha önce yediniz mi melengiç ekmek?
Yok, ilk defa yiyorum.
Nerelisiniz?
Burada Antep'te.
Anteplisiniz ve melengiç ekmek yemediniz.
Hı hı. Yok, daha yemedik.
Lütfen tadına bakın.
Güzel.
Kanal yedi.
Güzel.
Nasıl?
Çok güzel.
Afiyet olsun. Biraz da alabilirsiniz.
Sağ ol, teşekkürler.
Siz de buyurun.
Teşekkür ederim.
Alın alın.
Abi kusura bakma beklettim.
Sağ olun. Almak isteyen olursa da alabilir.
Biz de onu bekledik. Karnımız aç.
<laughs> Afiyet olsun.
Hı? O zaman ben şunu alayım.
Oh, oh bak görüyor musunuz?
Tamam.
Bırakmıyor.
Ne diyeyim abi? Peki.
Afiyet olsun. Alır mısınız biraz daha? Al- Alır mısınız?
Bir tane daha getireyim hadi.
Evet, şimdi de görüyorsunuz ummalı bir çalışma var. Ummalı. Şu anda ne yapılıyor burada?
Antep milletine akşam ekmeği yedirmeye çalışıyoruz.
Tırnaklı pide mi? Tırnaklı ekmek mi yoksa?
Tırnaklı pide. Tırnaklı ekmek.
Tırnaklı ekmek.
Tırnaklı pide. Evet, tırnaklı pide.
Şimdi bunun hakkında bilgi alabilir miyiz? Son zamanlarda gündeme geldi.
Son zamanlarda gündeme gelmesi tescil alması oldu.
Evet, tescil aldı.
Yani Antep'te bizde e, ekmek kültürü dediğin zaman dışarının somun kültürü gibi bizde ekmek pide kültürü vardır. Evet. Tırnaklı pidesi meşhur bizim Antep'te. Millet akşam aynen bütün yemeklerin yanında olmazsa olmazı ekmektir.
Ve tescil aldı.
Bu ekmek.
Kebap, kebap olsun, balcan kebap olsun, tavalar olsun, hep pide yerler. Somundan yenmez pideler. Tavalar pideden yenir.
Siz ne diyorsunuz?
Aynen öyle.
Aynen öyle abi.
<laughs> Tamam.
Katılıyorum ustalarıma.
Biz yedi yirmi dört ekmek yiyoruz zaten.
Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Ha.
Var mı çıkan?
Çıkmaz olur mu ya?
Hemen gösterelim son halini. Tırnaklı pide. Neden tırnaklı pide? Çünkü tırnakla yapılıyor değil mi?
Yani yani yani. Tırnağın, bunda tırnağın uzun olmayacak.
Bizim işimizin hepsi el emeği.
El emeği.
El emeği. Bunu makineyle yapamazsınız. El emeğiyle yaparsınız.
Oh, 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 evet çıktı.
El emeğiyle yaparsınız.
Evet, son hali bu. Şöyle göstereyim kameraya. Evet, son hali bu. Antep'in, Gaziantep'in tırnaklı ekmeği.
El emeği.
Hop.
Başka hiçbir açıklaması yok.
Elim yandı. <laughs> Evet, Gaziantep'te ekmek fırınlarının önünde görmüş olduğum o kadar güzel bir uygulama var ki bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Muhtaç insana bir ekmek de sen bırak. Evet. E, burada ekmek kutuları var. Ekmek sandıkları var. Hayır sahibi insanlar e, içeriden ekmek alıp bu kutuya bırakıyorlar. Ve ihtiyaç sahipleri de gelip ihtiyaçları kadar ekmeği buradan ücretsiz alabiliyor. Evet, çok güzel bir uygulama. İşte görüyorsunuz içerisinde ekmekler var. Sıcak sıcak. Daha yeni atılmış. İhtiyaç sahiplerini bekliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.